Değerli öğrencilerim, merhabalar merhabalar. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Niye ikinci kez çekiyorum? Çünkü ses başıma bela olmaya başladı. Mikrofonu durmadan açmayı unutuyorum. Yok pili bir şey oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Deliriyorum. Evet, şimdi arkadaşlar fonksiyonların sınava hazır ol testinin sonuncusundayız. Çok güzel, çok orijinal sorular var. Hadi bakalım. Şimdi birinci sorumuz. Birinci sorumuzda bize aşağıda verilen termometre ortam sıcaklığı ve bu ortamda bulunan bakterinin sıcaklığına bağlı olarak dakikada üreme sayılarını göstermektedir. Yani buradaki verilen termometrede bir bakterilerin üreme sayısı ile ilgili bir durum var. Bir de ne var arkadaşlar? Sıcaklık. Mesela burada 60 olduğunda, tamam mı? Üreme sayısı dakikada 60 olduğu veya sıcaklık 20 santigrat olduğunda üreme sayısı ne oluyormuş arkadaşlar? 60 oluyormuş. Böyle bir ilişki var aralarında. Tamam mı? Şimdi termometre x santigratı gösterdiğinde bakterilerdeki dakikada üreme sayısı y o. Yani üreme sayısı y neye eşitmiş arkadaşlar? X y arasında şöyle bir bağıntı varmış. Fx artı mx artı 100'e eşitmiş. Bu bağıntıyı bir kere kullanacağız soruda. Şimdi bir de bir sorudaki bilgiyi okuyalım şimdi. Sıcaklık 20 olduğunda, bak sıcaklık 20 olduğunda üreme sayısı kaç olmuş? 60 olmuş. Sıcaklık 20 olduğunda üreme sayısı kaç olmuş? 60. Yani x yerlerine 20 yazınca sonuç kaç oluyormuş? 60 oluyormuş. Yapalım hadi bunu. 60 eşittir. X yerlerine 20 yazdım. 20m artı 100 oldu. O bilgiyi okuduk. Attık karşıya. Eksi 40 eşittir 20m yaptı. M eşittir ne geldi buradan? Eksi 2 geldi. Tamam. Yani fonksiyonumuz fx fonksiyonumuz şuymuş. Eksi 2x artı 100'müş. Şimdi buna göre bilgileri okuyacağız. Diyor ki fonksiyon azalandır diyor. Şimdi fonksiyonun azalan artan olması doğrusal fonksiyonlarda eğimle alakalıydı. Eğim eksi olduğu için fonksiyon giderek azalıyordur. Doğrudur. Birincisi doğru. İkinciye bakalım. En büyük değeri 200'dür diyor. Şimdi bunun en büyük değeri, bu fonksiyon azalarak giden bir fonksiyonsa en büyük değerini x'in en küçük değeri için alacaktır. X dediğimiz burada hangisi arkadaşlar? Sıcaklık. Sıcaklık en küçük ne değerini almış? Eksi 50 değerini almış. O zaman en büyük değerini f eksi 50 oluşturacaktır. Eksi 50'yi yerine yazdım, 100 yaptı.
100 daha burada var. Ne oldu? 200. O zaman alabileceği en büyük değer 200'dür. Eksi 10, 10 aralığındaki değişim oranı eksi 2'dir. Şimdi değişim oranını bulmak için aralığı vermiş sana. Ne yapacaksın? F10 eksi f eksi 10 bölü 10 eksi eksi 10'un cevabı verecek. Bu da eksi 2 çıkacak. Nereden biliyorum? Çünkü bu fonksiyon doğrusal bir fonksiyon olduğu için değişim oranı her zaman eğimine eşittir. Ama normal hesabımız eğrisel falan olsaydı bununla yapacaktık. Evet, birinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Güzel soru, dikkat et. Evet, ikinci sorumuz. Yine güzel bir soru. Diyor ki şekildeki ABCD dikdörtgeni, AKLMN kare ve LMD dik üçgeni verilmiştir diyor. Bak KLM şu AKLN bir kareymiş, burası dik üçgenmiş. Şimdi verileri yerleştirmiş. Bir 18 vermiş. BC uzunluğunu 6 vermiş. Tamam. N demiş. AD'nin bir parçasıdır. Yani hareketli bir parça. Nerede olduğunu bilmiyorum. L de KM'nin bir parçasıdır demiş. Tamam mı? Buna göre sonra bir fx fonksiyonu tanımlamış bize. Mavi bölgenin alanları toplamıdır demiş. Buna göre fx fonksiyonun görüntü kümesi nedir demiş. Şimdi bir kere x denilen şuradaki karenin bir kenarı. Şurası komple 6 birim miydi? O zaman buraya ne kadar kaldı? 6 eksi x kaldı. Tamam mı? Yani şuradaki uzunluğum 6 eksi x kadar. Burası x kadarsa burası da x. Şimdi burada anlaşılması gereken şey şu. Burada bu noktalar ne yapıyor arkadaşlar? Hareketli. Yani x değerleri bir değişken. Mesela burada kare, en büyük kare nasıl olur? X'i şöyle kaç olacak şekilde yaparım? 6 olacak şekilde getiririm. 6, 6, 6, 6. Bak en büyük kare budur. En küçüğü nedir? X'i gittikçe küçültürsün şöyle. X'i 0 seçersin. En küçüğü de burası olmuş olur. Tamam mı? Şimdi işte bizden bu alanların toplamını istiyor. Hadi onu bulalım. Fx fonksiyonu. Fx fonksiyonu eşittir. Şimdi bir kere buradaki mavi karenin alanı x çarpı x'ten x kare. Artı buradaki mavi bölgenin alanı x çarpı 6 eksi x bölü 2. Düzenleyelim şimdi burayı. Fx eşittir x kare artı, şimdi şurayı dağıttığım zaman ne gelecek? 6x eksi x kare bölü 2 gelecek. Paydasını eşitle istersen. Ne geliyor? 2x kare, bir x karesi gitti. X kare yaptı. Artı 6x bölü 2. Hatta en düzenli şöyle yaz. Fx eşittir 1 bölü 2 x kare artı 3x diye şöyle parça parça da yazabilirsin. Bu iş tamam.
Fx fonksiyonunun görüntü kümesi nedir diyor. Şimdi bir kere fx fonksiyonunun görüntü kümesi x en küçük ne olabilir? 0 olabilir. Bak bu tanım kümem. X en küçük 0. Peki kare oluşabilmesi için x'i burası 6 ise burası kare ise en büyük nasıl bir kare yapabilirim? 6, 6, 6'lık kare yapabilirim. O zaman 6. Yani tanım kümem 0 ile 6 aralığında. Kafanın net oturabilmesi için bu bir paraboldür. Parabolün r'sine bakabilirsin. R'si eksi tarafta geliyor bak. Eksi b bölü 2a. Yani eksi 3 bölü 2a'dan 1 geliyor. Eksi 3 yapıyor. Yani bu parabolün tepe noktası eksi 3 şuralarda bir yerde. Yani benim fonksiyonum bu şekilde gidiyor. Yani en küçük değerini bir yer, en büyük değerini bir yer belirleyecek. Yani şunlar cevabımı belirleyecek. F0. 0'ı yerine yazdığım zaman alacağı en küçük değer 0'mış. 6'yı yerine yazıyorum. 36, şurası 36 yapıyor. Bölü 2 18. 6'yı yerine yazıyorum. 18 de burası yapıyor. F6 neymiş? 36. Yani alabileceği en küçük değer 0. En büyük değer ne olmuş oldu? 36'ya eşit olmuş oldu. Buradan gelir. Fonksiyon oluşturmadan da yorum yapabilirsin. En küçüğü 0'dır. En büyük haline bakarsın. Gitgide büyüyor zaten. Oradan da bir yorum yapabilirsin. Evet, şimdi diyor ki üçüncü sorumuzda güzel bir soru, böyle soru gelecek bak bu yıl ona göre. Bir radar ekranında görülen tanımlanamayan cisim hareketlerini gözlemleyebilmek için y eşittir fx fonksiyonu ile adlandırılmıştır. Yani bu cisim y eşittir fx fonksiyonu olarak adlandırılmış. Cisim saatte 5 kilometre hızla 2 saat güneye gitmiş. Şimdi güneye ne kadar gitmiş? Saatte 5 kilometre hızla 2 saat gitmiş. Yani 10 kilometre güneye gitmiş. Tamam mı? Sonra ve t saatte doğu yöne gitmiş. Şimdi doğuya yine hızı 5 ile t saatte gitmiş. O zaman 5t kilometrede doğuya gitmiş. Buna göre cismin son konumunu gösteren fonksiyon nedir? Şimdi ne yaptırdık? Güneye götürdük ve nereye götürdük? Doğuya. Yani önce sağ ötelemesini bir yaptıralım. Sağ öteleyebilmek için fx fonksiyonunu 5t birim sağa öteleyebilmek için içerisinde x gördüğün yerlere ne yazacaksın? X eksi 5t yazacaksın. Şu anda nereye öteledik? Sağa öteledik. Sonra ne diyor? 10 kilometrede güneye. Güneye öteleyebilmek için bunu aşağı ötelemedir. Bu sefer dışarıdan onu ne yapman gerekecek? Çıkarman gerekecek. İşte fonksiyonum bu. F x eksi 5t eksi 10. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Evet, dördüncü sorumuz. Şimdi dördüncü soruda bize fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Bunlarla ilgili bilgiler isteniyor. Önemli, güzel bir soru, dikkat et.
Hadi bir okuyalım önce. Eksi 12 6 aralığında tanımlanan y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Y fx bölü 3'ün tanım kümesi. Şimdi bak bir kere fx'in tanım kümesini söyle bana. Fx'in tanım kümesi. Neresi fx'in tanım kümesi? Eksi 12'den başlıyor. Kaça kadar gidiyor? 6'ya kadar gidiyor. Şimdi neyin tanım kümesi lazım? F x bölü 3'ün lazım. Şimdi bak mantığını iyi kavra. Şimdi ben eksi 12 oluşturmak. Buraya x yerine eksi 12 yazınca eksi 12 oluyor değil mi? Peki x bölü 3'ün eksi 12 olabilmesi için x yerlerine ne yazmam lazım? Eksi 36 yazmam lazım. Ne demiştik? İçeriye yapılan işlemin ters işlemi. Yani tanım kümesini 3'e bölmüyorum. 3 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Bunu da çarpıyorum. Burası da köşeli parantez. Orası da 18. Eksi 36 18'dir. Doğru. Y eşittir 3fx fonksiyonun görüntü kümesi. Şimdi bir kere fx'in görüntü kümesini söyle bana hadi. Fx'in görüntü kümesi. Görüntü kümesi nereler demekti? Sonuçlar. En küçük ne değerini almış? Eksi 4. En büyük ne değerini almış? 9. Şimdi sonuçlar ne yapmış? Dışarı 3 ile çarpmış. Dışarıyı 3 ile çarptıysa sonuçlarda kaçla çarpılıyordu? 3 ile. 3 fx'in görüntü kümesi. 3 ile çarptım. Eksi 12. 3 ile çarptım 27. Evet bu da doğrudur. 1 ve 2 doğru şu anda. Y eşittir f mutlak x daima artandır. F'in etrafına mutlak değer geldiyse altta kalan grafik nereye katlanıyordu? Yukarı. Katladım. Yeni grafiğim şu mavi ile çizdiğim grafiğin tamamı. Fonksiyonu daima artandır diyor. Bak burada artmış, burada azalmış, artmış, azalmış. Yani bu doğru değildir. Şimdi demiş ki silelim şu üstünü, onun da grafiğini çizelim. Y eşittir eksi fx. Bir fonksiyonu eksiyle çarpınca ne oluyor? Alttaki grafik yukarı, yukarıdaki grafik aşağıya. Yani x eksenine göre ne alınıyor? Simetri alınıyor. İşte bu kırmızı grafik y eşittir eksi fx'in grafiği. En küçük değeri sıfırdır. Hayır, bu fonksiyon en küçük 9 nereye kadar inmiş? Eksi 9'a kadar inmiş. Bu da yanlış. O zaman 1 ve 2 doğru. Dördüncü sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Dikkat. Evet 5. Dikkat et sorulara. Bir sigorta şirketi Adem, Sıla ve Merve'ye hazırladıkları dosya sayısına göre prim verecektir. Şirket çalışanları hazırladıkları dosyaları sırası sayılarına göre aşağıdaki 3 çekmeceli dolaba bırakmaktadır.
Hazırladıkları dosya sayıları x, kazandıkları prim miktarı y TL'dir. Tamam. Şimdi bu şekilde bir dolap verilmiş. Bu dolapta eğer diyor hazırladığın dosya sayısı 30 ile 60 arasındaysa diyor buraya koyacaksın diyor. 60 ile 80 arasındaysa buraya, 80 ile 100 arasındaysa aslında parçalı fonksiyon sorusu değil mi? Şimdi Sıla Adem'den 20 dosya fazla hazırlamıştı. Şimdi bunları bir oluşturalım. Sıla var, Adem var, Sıla var, Merve var. Sıla Adem'den, Adem x tane hazırlasın. 20 dosya fazla hazırlamıştır. X artı 20 tane. Merve Sıla'nın hazırladığı dosya sayısının 2 katından 20 eksik. Merve Sıla'nın hazırladığı dosya sayısının 2 katından 20 eksik dosya hazırlamış. Tamam, o zaman bu x tane hazırlamış. Bu x artı 20. Düzenleyelim. 2x artı 40, 20'si gitti. 2x artı 20 tane de dosya bu hazırlamış. Üçünün hazırladığı toplam dosya sayısını vermiş bize. O zaman topladım. 2x, 3x, 4x yaptı burası. 20, 20, 40. Tamam mı? 40'ı da karşıya attım. Toplam 200'dü hepsinin toplamı. 200 eksi 40. O zaman 4x eşittir 160. X eşittir ne yaptı? 40. X eşittir 40. Yani bu 40 dosya hazırlamış. Bu 60 dosya hazırlamış. Toplam kaç taneydi zaten? 200 taneydi. O zaman buradan 100 tane de bununki olmuş oldu. 60 yerine yaz 80, 60'ı yerine yaz. Şurası 20 idi. 80, 160. X eşit, yanlış mı yaptık ya? X artı 20 ne diyordu? Merve Sıla'nın hazırladığı dosya sayısının 2 katından 20 eksik. 2 katından tamam. 2x artı 40, 2x artı 20, 3x artı 40, 4x artı 40 eşittir 200 attık. Tamam, x eşittir 40 oldu. 40, x eşittir 40 ya, tamam. Burası 100, sıkıntı yok. Benim kafa gitti birden. Hepsinin sayılarını bulduk. Buna göre aldıkları prim miktarı, toplam aldıkları prim miktarı kaç liradır diyor. Tamam. Bu 40 tane hazırlamış. 40 burada değil mi? 40'ı yazıyorum yerine. F40 eşittir 60. Bu 60 lira prim almış Adem. Sıla 60 tam burada sınırda, bak buna eşitlik yok. F60 için ikinciyi kullanacağım o zaman. 60'ı yerine yazdım. 60 ile 2'yi çarptım. 120. 20 ile topladım. Bu 140 lira aldı. Sonra F100. 100 de buranın üst sınırında tam 100'ü yerine yazdım. 100 ile 3'ü çarptım. 330'u gitti. 270 yaptı. Evet, buradan 200 geldi. 270 ile topladığımız zaman 470 lira gibi bir cevap olmuş oldum.
Evet. Altıncı sorumuz yine çok güzel bir soru. Öteleme soruları önemli dedik. Gelecek sınavda dedik. Ona göre bak ha. Şimdi şekilde fx artı a, fx artı b ve fx artı c artı d fonksiyonların grafikleri verilmiştir. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. D eşittir eksi 1'dir diyor. Şimdi bak bir kere bize temeli neresi oluşturacak? Burada içerisine artı b yapılmış. Burada artı a yapılmış. Bunlar içeriye yapılan işlemler fx fonksiyonunu, bir kere fx fonksiyonunun nerede olduğuna bir bakalım. Sağa sola öteler. Şu dışarı yapılan işlem, içeri yapılan c işlemi de sağa sola öteler. D ne yapar bunu? Aşağı yukarı öteler. Şimdi demek ki fx fonksiyonu nasıl olduğunu bilmiyorum ama fx fonksiyonu x ekseninin bu şekilde üstünde bir grafik. Çünkü bunlarda dışarı hiç işlem yapılmamış. X ekseni üstünde hareket etmiş. Dışarı hareket yapıldığında bir birim aşağı inmiş. Yani D bir birim aşağı indiği için D eksi 1'dir. Bu kesin doğru. Tamam mı? Şimdi o zaman burada şunlara bir bakalım. Şurayı silelim, temizleyelim. Şimdi B şıkkında diyor ki, ikinci de öncülde diyor ki A3 ise diyor. Şimdi A3 ise bu fonksiyonun grafiği y eşittir f x artı 3'tür. Şimdi fx artı 3, fx fonksiyonunun 3 birim nereye ötelenmiş halidir? Bak toplama yaptığım zaman nereye gidiyordu? Sola gidiyordu. Yani 3 birim sola ötelenmiş halidir. Yani fx fonksiyonu demek ki 3 birim sola ötelenmiş hali buysa a eşittir 3 ise fx fonksiyonu 3 birim ötelenmemiş hali. Yani fx şöyle bir fonksiyondur o zaman. Tamam. O zaman fx'ten fx artı 5'e geçiş yapabilmek için b'nin ne olması lazım? Yani 5 birim sağa kayabilmesi için b'nin eksi 5 olması lazım. Doğru. Yani a 3 ise b eksi 5'tir. C de 0'dır. Evet. Niye c 0'dır? Şu fonksiyonda sadece aşağı öteleme yapılmış. C 0 olmalı ki fx fonksiyonu aşağı alınıp bu oluşsun. Birinci, ikinci öncülüm doğru olmuş oldum. Şimdi siliyorum. Üçüncüye bakıyorum. A eksi 2 ise diyor. Yani burası f x eksi 2 ise. Yani fonksiyonun grafiği 2 birim sağa kaydırtmış. İçeri eksi 2 yaptıysa 2 birim sağ. O zaman fx'in kendi grafiği nedir? 2 birim sağa kaymış hali eksi 3'te ise 2 birim sağa kaymamış hali nerededir? Eksi 5'tedir. Fx fonksiyonu şöyledir o zaman. Tamam mı? Bu fx'tir.
Ama fx eksi 2 yapınca 2 birim sağa kayınca buraya gelmiş. Şimdi şu önce şuna bakalım. Eksi 5'ten fx'i 5'e getirebilmek için 10 birim sağa ötelemem lazım değil mi? O zaman bu fx eksi 10'dur. Eksi 10 yaptıysam 10 birim sağa. Tamam mı? Yani b sayısının eksi 10 olması gerekiyor. Bu doğru. Şimdi c'ye bakalım. O zaman eksi 5'ten buraya getirmem lazım bu fonksiyonu da. Tamam mı? Şunu. O zaman eksi 5'ten buraya getirebilmek için eksi 5'in üstüne kaç eklemem lazım? Ya da fx'in üstünden kaç çıkarmam lazım? 5. O zaman buradaki de fx eksi 5 olur. Bu da doğrudur. Alayı doğru olmuş oldu. 6. sorumuzun cevabı Edirne. Hadi bakalım 7. soru. Kolay ama farklı, karşına gelebilecek bir soru. Grafiği verilmiştir diyor. Buna göre bunun kökleri ile ilgili bilgi istiyor. Grafik yorumlamayı iyi bilen saniyede çözer soruyu. Hadi bitirelim. Diyor ki fx eksi 2 fonksiyonun kökleri toplamı a'dır. Şimdi x eksi 2 yapmak grafiği 2 birim nereye ötelemek demek? Sağa. O zaman her köküm 2 birim sağa gidecek. Bunun kökü eksi 9'du. Eksi 7 olacak. Eksi 4'tü. Eksi 2 olacak. Eksi 2 idi. 0 olacak. 6 idi. 8 olacak. İşte bunun kökler toplamları burası şimdi. Şuradan ne geldi? Eksi 1'dir. Yani A'mız eksi 1'miş. Burası tamam. Fx bölü 2'nin kökleri. Dikkat et. Fx bölü 2'nin kökleri. Şimdi fx'in kökü kaç mesela? Eksi 9. Yani f eksi 9 sıfırdır değil mi? Şöyle. Peki bunda da f eksi 9'un sıfır olabilmesi için x yerine ne yazmalıyım? Eksi 18. İçeriye yapılan işlem ters işlemdi. Şu eksi 9 kökü eksi 18'e dönüşür. Eksi 4 kökü eksi 8'e dönüşür. Eksi 2 kökü eksi 4'e, 6 kökü 12'ye dönüşür. İşte bu köklerin toplamlarından bahsediyor. Şunlar birbirlerini götürdü. Eksi 18 yaptı bu. A kaçtı? Eksi 1'di. F3x'in. Şimdi f3x diyorsa içeriği 3 ile çarptıysa köklerimi 3'e ne yapacağım bu sefer? Böleceğim. Eksi 9'du. Eksi 3. Eksi 4'tü. Eksi 4 bölü 3. Eksi 2 idi. Eksi 2 bölü 3. 6 idi. 6 bölü 3. Bitti. Şimdi B bölü C artı A'yı istiyor bizden. Şimdi buradan C'nin kaç olduğunu bulduk.
Eksi 6 bölü 3 yaptı burası. Eksi 6 bölü 3 ne yapar? Eksi 2 yapar. Eksi 5. 2 de buradan var. Eksi 3 yaptı herhalde. Şimdi B eksi 18'de. Eksi 18'i eksi 3'e böldüm. 6. A da eksi 1'di. Topladım orayı da 5 oldu. 7. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Direkt ama ana kökler toplamından da gidebilirsiniz. Şöyle eksi 9, eksi 4 ne yapıyor? Eksi 13. Eksi 2 daha eksi 15. 6 daha eksi 9. Kökler toplamım kaç? Eksi 9. Tamam mı? Şimdi burada 2 birim sağa götürdüğün zaman 1, 2, 3, 4 tane kökümün her biri 2 büyüyeceği için üstüne 8 eklersin. Bak böyle de yorumlayabilirsin. Eksi 1 olur. Tamam mı? Böyle de yorumlayabilirsin ama o şekilde de yaparsın. Evet, geldik şimdi kaçıncı sorumuza? 8. sorumuza. Çok güzel soru. Dikkat et. Tamam mı? İyi öğren bu soruyu. 0-2 aralığında tanımlı f ve g fonksiyonun grafikleri verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi istersen fonksiyonların denklemlerini yaz, istersen grafiksel olarak düşün. Ben denklemlerini yazarak yapacağım. Şimdi 0-2 aralığında bir kere şurası kaç? 4, şurası 2. Yeşil doğrunun eğimi, yani fx fonksiyonunun eğimi 4 bölü 2'den 2. Orijinden geçtiği için fx fonksiyonunun denklemi y eşittir 2x'tir. Eğimi 2'dir. Karşı bölü komşu yaptım. Y eşittir 2x. Şimdi diğer fonksiyonun denklemine bakalım. X eksenini kestiği yeri biliyor muyum? Biliyorum 2'de. Y'yi de 4'te kesiyor. Onu da yazalım. X bölü 2 artı y bölü 4 eşittir 1. Önemli olan denklem yazman, nasıl yazıyorsan. 4 ile genişlet burayı. 2x artı y eşittir 4. Y eşittir yani gx eşittir 4 eksi 2x. Fonksiyonlarımı buldum artık. Şimdi söylenenlerin grafiklerine bakacağım. F artı g diyor. F artı g. Bulalım f artı g'yi. F artı gx ikisini topla diyor değil mi? Topladığım zaman 2x'ler birbirlerini götürür. 4. Doğru. Tamam mı? Şimdi burada ne yapmış? G ile F'i birleştirmiş. Birleştirelim. G bileşke F. G'nin içerisinde x gördüğüm yerlere 2x yazıyorum. 4 eksi 2 x gördüğüm yerlere ne yazıyorum dedim? 2x yazıyorum. Ne oldu? 4 eksi 4x. Bu bileşke fonksiyonu. Bunun grafiğini çizeceğim şimdi. Bir doğrudur. X'e 0 değerini verdiğim zaman şurası y sonuçta. X'e 0 değerini verdiğim zaman y'yi 4'te, y'ye 0 değerini verdiğim zaman x'i 1'de kesecek. Y'yi 4'te, x'i 1'de kesen bir doğru. Y'yi 4'te, x'i 1'de kesen 2 değerini verince de kaç yapıyor ona da bak. 2 değerini verdiğin zaman ne yapıyor? Bak şuradan 2 yazıyorum x yerlerine. 2 yazdım. Eksi 8, eksi 4. Evet, bu da doğru olmuş oldu.
F bileşke G. Hadi F ile G'yi birleştirelim. F'de x gördüğün yerlere gx yazıyorum. Yani 2 çarpı gx dediğim neydi? 4 eksi 2x'ti. O zaman içeri dağıttım. 8 eksi 4x. Şimdi bunun grafiğini çizeceğim. X'e 0 değerini verdim. Y'yi 8'de. Y'ye 0 değerini verdim. X'i nerede kesecek? 2'de kesecek. Evet. 8'de 2'de tam 2 değerini verdiğin zaman tam tam değerler denk geliyor. Evet, bu da doğru olmuş oldu. F eksi G diyor. F eksi G'yi oluşturalım hadi. F eksi G. F'ten G'yi ne yap diyor? Çıkar. 2x G çıkarıyorum. Eksiyi de attım. Eksi 4 artı 2x. Ne yaptı f eksi g fonksiyonumuz? 4x eksi 4. Şimdi bunun grafiğini çizelim. X'e 0 değerini verdiğin zaman y'yi eksi 4'te, y'ye 0 değerini verdiğin zaman x'i 1'de kesecek. Bunları biliyorsun. X'i 1'de, bu yanlış olmuş oldu arkadaşlar. Yani y ekseni eksi 4'te x'i 1'de kesen bir grafik bu değil. F ile G'nin çarpımı. F ile G'yi de çarpalım hadi. F çarpı G. Bir tanesi 2x. Bir tanesi 4 eksi 2x. Bakın bir paraboldür. Köklerinden biri 0. Biri 2 olan bir paraboldür. Bir değerini verdiğin zaman da tam 4'e kadar çıkıyor. Bu da doğrudur. Evet, sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Güzel tekrar edin. Fonksiyonların çok önemli olduğunu sakın ola unutmayın. Sizin yanınızdayız. Kazanacağız. Görüşmek üzere.